Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İspanya, Sevilla'da geziyoruz. Güzel bir meydandan şu anda farklı bir yere gidiyoruz. Burada binalar değişik ve güzel. Evet, sakin bir cadde. Çekim yapmak da zor oluyor arkadaşlar. İnsanların olduğu yerlerde bir anda farklı yerlere çevirmek zorunda kalıyorum kamerayı. Yanlış anlamayın, yasak olduğu için şikayet ettiklerinde hem ceza hem de mahkemeyle uğraşmamız gerekecek. O yüzden arada bir ekranı kaçırmak zorunda kalıyoruz. Evet, müzeye benziyor. Buraya önceden geldiğimde girmiştim galiba sanki ama tam da hatırlayamıyorum. Ama bu caddelerde gezmiştim. Şu an Haziran'ın kaçı bugün? 19 mu? 20'si mi?
Evet.
Haziran'ın 19'u 20'sine gireceğiz ve üşüyoruz arkadaşlar. Hava soğuk. Kiliseymiş, ben müze mi diyordum ama kilise çıktı.
Burası.
Evet, meydandayız. Güzel bir meydan. Çok aydınlık değil. Evet Mehmet, arkadaşlara bir şey demiyorsun şöyle. En azından dış ses olarak bir şey söyle bakayım. Nasıl, beğendin mi buraları?
Aynen arkadaşlar, buraları çok sevdim, çok beğendim. Hani özellikle şunu beğendim. Şehir çok tertemiz. Herhangi bir çöp möp etrafta falan bulamadım. İnsanlar az olduğu için bu yüzden çok güzel bir şehir olarak görünüyor.
Sessiz, sakin. İnsanlardan da bir zarar görmüyoruz. İspanya'yı birlikte geziyoruz. Doğasıyla şöyle çiçeklerin güzel dokularına bakalım. Türkiye'de olsa buralar boş kalmaz. Hangi saatte olursa olsun kalabalık olur arkadaşlar. Şunlar LGBT bayrağı mıdır? Her yerde var. Gökkuşağı renkleri. Evet, bu adamcağız kimmiş? Sakalı ortadan ayırmış. Evet, İspanyolca bilen arkadaşlar. A.D. Domingo Alvarez Azabal 1846-1929 Pedagogo Matematico de sus Alaminos El Pablo de Avilos. Evet, tercümesini yazabilirsiniz arkadaşlar. Çöpler oldukça şirin duruyor her yerde. Şehrin her tarafında atık sınıfına göre çöpler var. Ön tarafında zaten atık sınıflarında gösteriyor. Sakin, güzel bir yer arkadaşlar. Şu işaret de LGBT'nin midir, onu da bir yorumlara yazarsanız arkadaşlar. İnsanın doğasına, yaratılışına ters olan şeyleri İngiltere merkezli olarak dünyaya yaymaya çalışıyorlar ki nüfus azalsın. İnsanları daha rahat sömürebilelim. Çok kalabalıkları öldürmek de kolay değil. Sonra onlar bir şekilde üzerimize saldırırlarsa teknolojimiz de yetmez. Onlar da bizi öldürür diye tabii ki korkuyorlar. Siz bu kadar katliam yaparsanız katliama uğrayan ülkeler de bir şekilde size haddinizi bildirecekler. Şu an Gazze'de yapılan soykırım dünyanın her tarafından şiddetle kınanıyor. Biz de Hüseyin Türksönmez'le Denizcilik Hayatı olarak İsrail'in yapmış olduğu bu katliamları kınıyoruz. Allah Onların belasını versin inşallah. Müslümanlara da uyanış, birlik, beraberlik versin. Zalimlerin zulmünü durdurmak için Türkiye'de şu an hızla büyüyen Yeniden Refah Partisi'ni görüyoruz arkadaşlar. O yüzden Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın oğlu Doktor Fatih Erbakan gerçekten şu an Türk insanının hayalini, ümidini gerçekleştirecek büyük bir lider. 6. yılda parti girdiği her seçimlerde dikkat çekiyor. Bundan sonrasında büyük ihtimalle Türkiye'nin başkanı olacak. Şimdiden tebrik ediyoruz arkadaşlar. Çok sakin bir şehir. Saat 8 ile 15 arası marketler, birçok yerler açık. Şu an bir tek kafe, restoranlar var. Onlar da çoğu kapatıyor. Biz gelmeden önce oldukça kuvvetli bir yağmur yağmış. Münir kardeşimiz şemsiyesiz çıkmayın dedi. Biz de biz ıslanmayız dedik. Allah yardımcı oldu. Çok minik tiselemeler var ama gördüğünüz gibi her taraf yıkanmış. Biz Mehmet kardeşimle beraber oldukça rahat geziyoruz ama biraz hava serin tabii ki. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi şu an İspanya'da Aviles'te devam ediyor arkadaşlar. Bazı videolarımızda Sevilla diyoruz, karıştırıyoruz. Oraya da çok gitmiştik. Buraya da çok uzak değil ama arada hata yaptıysak affola. Son paylaştığımız videolar Aviles'ten arkadaşlar. İspanya Aviles'teyiz. Beraber geziyoruz. Gittiğimiz yerlerde gördüğümüz farklılıkları, değişik manzaraları. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.